Uzun hava sever misin?
Ee, çok severim. Özellikle senden daha çok severim. <laughs>
Teşekkür ederim. Şimdi bu uzun hava e, benim yıllar önce bir yarışmada okuyup birincilik aldığım uzun hava. Ardından okuyacağım türkü de öyle. Benim için öyle bir anlam taşıyor. Deli gönül hangi dala konarsın, ölem konarsın. Deli gönül hangi dala konarsın, ölem konarsın. Senin tutunacak dalın mı kaldı, alem dalın mı kaldı? Senin tutunacak dalın mı kaldı, alem dalın mı kaldı? Ah feryadıyla gönül yanasın, ölem yanasın. Ah feryadıyla gönül yanasın, ölem yanasın. Senin dert çekecek halın mı kaldı, ölem kalın mı kaldı? Senin dert çekmeye kalın mı kaldı, ölem kalın mı kaldı?
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bir gülün çevresi dikendir, hardır. Bülbül har elinden o hile zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, Bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ağzına, diline, yüreğine sağlık. Şimdi bir tane daha. Burası Muş'tur okuyalım. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz.